Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün yine sizlere çok kolay bir modelim var. Böyle küçücük motiflerden oluşan küçük motifleri birleştirerek büyük bir motif yapıyoruz tabii ki. Şimdi hemen motifin anlatımına geçeyim. Evet, 7 tane zincir çekerek başlıyorum. Çok minik bir motif, tek bir sırada yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz. İlk zincirin içine girerek bir yuvarlak oluşturuyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa tığ doladım. Boşluğun içine batıyoruz ve 4 defa da çıkıyoruz. Yani dörtlü trabzan. Tekrar 2 doladım. 1, 2, 3, 4 de çıktım. Zincirle birlikte 3 tane oldu. Şimdi dördüncü yapıyorum. 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. 4 trabzan daha yapıyoruz. Tığ her defasında 2 defa dolayıp 4 defa da çıkıyoruz. Evet, 3 oldu. Tekrar ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 2 doladık. Tekrar 4 trabzan daha yapıyorum. Bu kadar aslında motif arkadaşlar. Şimdi böyle 4 tane bloğumuz olacak ve küçük bir kare motifimiz olacak. Şöyle 6 zincir, 2 doladık. Aynı boşluğa bir daha batıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 3 mü dedim az önce? Evet, 4 defa da çektim. 3 dedim. Şöyle dörtlü yapıyoruz. Tekrar 1, 2, pardon, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Geliyoruz ilk trabzanın tepesine birleştir. Evet, motif bu. Ama bu motifi birleştirerek, aynı motifleri yapıp birleştirerek 3'e 3 yapacağım. 3 motif, 3 motif. Bir kare, bir model elde edeceğiz.
Şöyle. Tabii bu minik motiflerle uğraşırken her defasında ip kesmek, kırmak, gizlemek olacak ama hepsini tamamladıktan sonra da yapabilirsiniz bu işlemleri. Bu kadar. Şimdi ikinci motifte sadece bu zincirlerden ekliyoruz. Bir tane daha yapayım ben şimdi. Nasıl ekleyeceğimizi de göstereyim. Evet, şimdi eklemeye geçeceğim. Şöyle ikinci motifi de iki tane trabzan bloğunu yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Diğer motifi alıyoruz. Boşluğun içine giriyoruz. Birleştirdik. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz yine ördüğümüz motife tığ 2 dolayarak 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 4. Şimdi 3 zincir tekrar 3 zincir çekiyorum. Geliyorum, diğer boşluğa giriyorum, birleştiriyorum. Tekrar 3 zincir çekip zincirleri her defasında 6'ya tamamlamış oluyoruz. 2 doladık ve 4 tane daha trabzan yaparak bitiriyoruz. 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Geliyoruz ilk trabzanın tepesine birleştirelim. Bir tane de zincir çekip tekrar ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde dediğim gibi 3'e 3 kare bir model yapacağım şimdi. Aynı şekilde motifleri ekleyerek bunu tamamlayayım. Sonra da kenarına bir kenar gidiyoruz. Gayet hoş ve şık duruyor. Motifler bu kadar. Şimdi tamamlayayım ben. Diğerlerini de ekleyelim. Üçüncü motifi eklerken buradan ve diğer eklediğimiz şu iki motifi birleştirdiğimiz yerden ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde büyüttüm. Son motifi şimdi birlikte ekleyelim. Dediğim gibi 3'e 3 yaptım. Bunu istediğiniz kadar da büyütebilirsiniz. Model bu şekildeydi. Şimdi son motifin iki tane dolgusunu yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Bunu da birlikte ekleyelim. Sadece boşluklara girerek sık iğne ile birleştiriyoruz. Dediğim gibi tek zor tarafı küçük küçük motifleri yapıp tekrar iplerini gizleyip kesmek. Bu biraz uğraştırıyor insanı ama güzel oluyor. Motifi örmesi de kolay. Bir de çabucak bittiği için çabucak da modeli tamamlayabiliyoruz. 3 tane zincir çektim. Şimdi geliyoruz. Bakın şu 3 motifin birleştiği noktaya batacağız.
Tekrar 3 zincir çekip ördüğümüz motife dönüyoruz. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, son köşeye giriyorum, birleştiriyorum. Tekrar 3 tane zincir çekip başlangıca geldik ve ilk trabzanın şöyle tepesine batarak birleştirelim. Bu şekilde motifi tamamlayalım. Evet, şimdi bunun kenarına file yapacağım sadece. Zincir çekerek dolanacağım birkaç sıra. Yine bunu da istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ortayı istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şu şekilde ipi hiç kesmeden son motifi yaptıktan sonra şu boşluğa, köşe boşluğuna kadar ilerletelim. Oradan başlayalım. Bu arada ip taşıma tekniği soran bir arkadaş vardı. İpi bu şekilde trabzan üzerinden taşıyorum. Bu videoyu izlerse, ama onun istediği model farklı bir modeldi. Onun taşıması sanırım biraz daha değişik. Şimdi boşluğa geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Geliyoruz diğer boşluğa. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Geliyoruz bir sonraki motifin boşluğuna giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer boşluğa trabzanların üzerinden atladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir sonraki boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi köşe boşluğuna giriyoruz. Artık bunu bir bütün model olarak düşünün. 1, 2, 3, 4 köşeli. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine köşede aynı boşluğa bir kez daha batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğer boşluğa. Şimdi bu şekilde 3, 4, 5, 6 istediğim kadar öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5 sıraydı sanırım modelde de. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Köşeye geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip aynı boşluğa bir kez daha batıyoruz sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi zinciri çok sıkı çekiyorsanız eğer 6 zincir gerdirme yaparsa 7 de çekebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış bir uygulama olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine köşeye geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı köşeye tekrar battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her boşluğa batarak bir yandan gerdiriyorum diye bakıyorum. Gayet normal bu şekilde. Evet. Son motife geliyorum. Şurada ipimizi taşımıştık. Şuradan 6 boşlukla başlamıştık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekelim. Tam taşıdığımız noktaya zincirin dibine batabiliriz bu şekilde. Sonra ipi yine köşeye taşıyarak da yapabiliriz. Şimdi bu şekilde yapmayacağım. Şöyle yapalım, ip taşımayalım. 3 tane zincir çekiyorum. Tığı bir kez doluyorum. Yine aynı söylediğim noktaya batıyorum, tam zincirin dibine ve bir trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Boşluğun tam ortasında bırakıyorum ipimi. Bu şekilde. Şimdi bir sonraki dönüşte burası birleştirme noktamız olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Şimdi köşeye giriyoruz. Köşelerde yine aynı şekilde 4, 5, 6 aynı boşluğa tekrar batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şimdi her boşluğa batarak ilerleyelim. Evet, bu şekilde dediğim gibi file yapacağız. Sadece köşede alt sırada yaptığımız gibi iki kez batıyoruz. Şöyle. Şimdi birkaç sıra döneceğim ben. Bitmişini göstereceğim.
Evet, ikinci sırayı tamamladım. Şurayı tekrar göstermek istedim. Yine birleştirirken şurada trabzan yaparak boşluğun ortasında kalmıştık. Aynı şekilde şimdi buraya geldiğimizde yine 3 tane zincir çekelim. Tığı bir kez dolayalım. Yine buradaki yaptığımız trabzanın tepesine batarak bir üçlü trabzan yapalım. Burada da boşluğun yine ortasına gelmiş olduk. Evet, tekrar 6 zincir çekerek devam ediyorum. 6, yine köşeye geldik. 6 zincirle köşeye giriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip köşeye tekrar batıyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet, birkaç sıra şimdi tamamlayıp o şekilde döneceğim. Evet, sona geldim şimdi arkadaşlar. Yine aynı şekilde birleştirirken 3 tane zincir çektim. Burada bir trabzan yaparak birleştireceğiz. Şimdi döndükçe bu birleşme noktası bakın şuradaydı, böyle buraya kadar şuradaydı, daha doğrusu buraya kadar ilerledi. Şimdi 3 tane zincir çektik. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum ve 3 zincir çekerek kapatıyorum. Bir tane de zincir çekelim. Ve motifimiz tamam. Bu ipi de gizleyeceğiz tabi, modelin arkasını çevirerek şu iplerimizi keseceğiz. Şimdi ben 4 sıra yaptım. Zincirleri 1, 2, 3, 4 sıra. Diğer motifin de ekleneceğini düşünürseniz eğer zaten 4, 4, 8 sıra burada filemiz olmuş olacak. Ama yine dediğim gibi ortayı daha büyük yapabilirsiniz. 4'e 4 yapabilirsiniz. Bu fileyi daha da uzatabilirsiniz. Tek parça bir şey yapabilirsiniz bu şekilde. Tamamen tasarımlar size kalmış. Bunu motif motif birleştirerek bu şekilde gayet güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Tabii ikinci motifim yok. Buralardan 6 zincir çektik zaten. Her boşluktan ekleyerek 3 zincir çekiyoruz, birleştiriyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde birleştireceksiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Gayet kolay, çok basit de bir model ve görüntüsü de şık bana göre. Başka güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.